Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Yine bir üç boyutlu yazıcı deneyeceğiz. Bu seferki artık Creality değil arkadaşlar. Türkiye'ye yeni gelen yeni bir marka. Tabii aslında marka yeni bir marka değil, lakin Türkiye'ye yeni geldi. Elegoo. Evet, şimdi Elegoo markasının çıkarttığı Neptune Pro üç. Onu inceleyeceğiz. Hemen bakalım. Normalde artık kutu açılımı yapmıyordum. Ama bu yeni bir ürün, yeni bir firma. Onun için kutu açılımı yapmak istiyorum arkadaşlar. Tabii buraları hızlı hızlı geçerim. Size de göstermek istiyorum. İçinde neler geliyor, nedir? Ekran tutucu, filament tutucu, yapıştırıcı, kabloları, Z kule şu şekilde ve makinenin gövdesi. Bunun da arkadaşlar kurulumu gayet basit. Ender üç S bir'lerdeki gibi şu şekilde şöyle koyuyoruz. Bunun vidalarına bir bakalım. Evet, dört tane vidası var. Uzun vidaları var. Bunları alttan hemen vidalayacağız. Şöyle yapayım ben.
Hadi hep birlikte bir şeyler yapalım Erbil'le ha? Sen de kap evine üç D yazıcı, belki çıkar bir gün hayallerine alıcı. Dünya değişiyor, kurallarına alışın. Tabloya yapışmadı diye bu kaçıncı basışım diye üzülme. Bu işte pes etmek yok. Filamente sinirlenip onu pert etmek yok. Baskılarını alıp hadi sert yere koy. üç D yazıcımla dünyada dertlere son vermeye gelmişim. Bu işte sanki ermişim. Çok da büyütmeyin ama ben de bir dervişim. Kolayı vardır öğrenirsen her işin.
Tatam. Gayet kurulumu kolay.
Baskılara bakıp ne işim?
Şimdi hemen power veriyoruz, gücünü veriyoruz ve testlere başlıyoruz.
Hayaller bile toz pembe. Çünkü dostum yazıcımla toz pembe.
Hadi.
Benden bu kadar Erbil abi, söz sende. Hadi bir şeyler yapalım Erbil'le. Bir şeyler yapalım Erbil'le. Hadi bir şeyler yapalım Erbil'le. Bir, bir, bir şeyler yapalım Erbil'le. Sen de hayallerini oluştur evinde. Bir şeyler yapalım Erbil'le. Hadi bir şeyler yapalım Erbil'le. Bir, bir, bir şeyler yapalım Erbil'le. Sen de hayallerini oluştur evinde.
Sen de kap evine üç D yazıcı, c. Sen de kap evine üç D yazıcı, c. Sen de kap evine üç D yazıcı, c. Hayallerini oluştur evinde.
Evet, kurduk, sonunda bitirdik ve baskılarını da yaptım arkadaşlar. Şimdi karşınıza geldim. İlk olarak baskılarından önce makineden bahsedeyim. Ender üç S bir'in tıpatıp aynısı, hatta kopyası. Bu tarzda kartezyen makinelerin çoğunlukla genelde hepsi birbirine benziyor. Ufak tefek böyle farklılıkları olabiliyor. Bu da arkadaşlar Ender üç S bir'in demin de dediğimiz gibi tıpatıp birebir aynısı. Yalnız tam Ender üç S bir değil arkadaşlar bu. Biraz daha Pro'ya yönelik. Yani Ender üç S bir Pro'ya yönelik. Nedir? Şimdi arkadaşlar bunun tablası yirmi üçe yirmi üç, yirmi beşte boyu var. Direct Drive bir makina. Ender üç S bir'de de biliyorsunuz Direct Drive. Gayet başarılı bir Direct Drive koymuşlar. Yine çift Z ve yukarıdan kayışlama yapmışlar. Bu da ne yapıyor? Z'yi senkronize bir şekilde yukarıya aşağı taşımasına yardımcı oluyor. Evet, yay çeliği biliyorsunuz Ender üç S bir'de de yay çeliği vardı. Lakin bunda Pro'daki yay çeliği. Yani Ender üç S bir'deki değil, Ender üç S bir Pro'daki yay çeliği. Altın P kaplama tablası var arkadaşlar. Dokunmatik bir ekran ve ben böyle hareketli ekranlar çok hoşuma gidiyor. Yani bir yerde sabit değil de mesela bu tarafta değil de bu tarafta istiyorsun mesela diyelim ki ta, e, ekranı. Bu tarafa koyuyorsun ekranı. Hani böyle hareketli ekranlar benim daha çok hoşuma gidiyor. Hatta bunu bir kabinin içine koydum. Bunu kabinin dışına koyabiliyorsun gibi. Böyle mıknatıslı bir şey arkadaşlar. Mıknatısla beraber tutturuyorlar. Dokunmatik bir ekran. Arayüzü evet Türkçe maalesef yok. Ama her zaman söylediğim gibi lütfen böyle bu tarzda yazıcılarda İngilizce kullanırsanız sizin açınızdan daha iyi olur. Direct Drive'ı normalde üç tekerlekle montajlıyorlar. Yani yukarıda iki tane, altta da bir tane. O üç köşeyi tamamladıktan sonra problem olmuyor. Ama bunu dörtle yapmışlar arkadaşlar. Yani yukarıda iki tane tekerlek, aşağıda iki tane tekerlek gayet rigid, gayet sağlam tekerleklerle beraber arkadaşlar. Yine bu Ender üç S bir Pro'daki gibi arkadaşlar bunun ışığı var. Evet, görmüş olduğunuz gibi beyaz bir ışık. Bu ışığı da yanında bir anahtarla değil, direkt yine ekran üzerinden değiştiriyorsunuz. Yani açıp ekran üzerinden kapatabiliyorsunuz. Gayet şık bir makine yapmışlar. Yani olabildiğince, yapılabildiğince kartezyende en şık ne yapılabilirse onu yapmışlar. İşte buraya ilginç bir şekilde boya moya yapmışlar. Çok hoşuma gitti. Makinede bir problem yok. Gayet başarılı, gayet düzgün, güzel de görünümlü bir makine. Şimdi çıkarttığı ürünlere bakalım. Şimdi ilk baştan arkadaşlar hemen şöyle söyleyeyim. Kullandığım filament arkadaşlar Esu'nun Rainbow. Burada şu an kullandığım Esu'nun Rainbow. Test olarak bir baskı aldım arkadaşlar. Test olarak aldığım baskıda çok fazla ipliklenme vardı. Bunlar çok sert. Ee, ilk başta hoşuma gitmedi. Ondan sonra tabii hoşuma gitmedi derken profile hoşuma gitmedi. Ondan sonra ben kendim profil yaptım. Bakın buralarda çok az bir ipliklenme var. Ondan sonra bir daha ayarlarını yaptıktan sonra bu ipliklenme de kalmadı. Neden kalmadı? Geri çekmeleri ayarladım. Geri çekmelerden sonra burada bir daha iplik kalmadı ve boşluk toleransı da bakın bunlar çok iyi. Bu biraz Sert, evet, ama bu da çıktı. Boşluk toleransı da iyi. Tabii bunlar ayarları yaptıktan sonra iyi oldu arkadaşlar. Biraz ayarları değiştirmek lazım. Bunları yaptıktan sonra şunu bastım ve bunu bastım. Zaten ayarları iyi olmasa bu aradaki e, yakından bunları göstereyim arkadaşlar videolarını. Hep ipliklenme olur ama bakıyoruz hiç ipliklenme yok arkadaşlar. Şöyle bir tane bastım. Tabii bu e, baskı kalitesi kötü ama bu makineyle alakalı bir şey değil. Neden arkadaşlar? Baskıyı bu şekilde bastığım için şu kulaklarda katman izi çok fazla kaldı. Ama bu bir de çabuk bitsin diye iki nokta dört katmanla verdim. iki nokta dört katmanla verdiğim için maalesef şuradaki katman izleri çok fazla. Ama şu alnı buradaki kadar fazla katmanı gösterecek bir ovallik yok. Buralar çok temiz oldu. Mesela şunu da bastım aynı filamentle. Gayet düzgün, gayet temiz, gayet başarılı baskılar aldım. Bu da gayet başarılı bir şekilde baskısı oldu. Ve son olarak da arkadaşlar bir ördek bastım. Şöyle bir ördek. Arkadaşlar bu yetmiş şor. Yani A yetmiş şor Sava T P U arkadaşlar bakın. Evet. T P U'da çok rahat şu an hala hazırda. En son bunu bastığım için hala Sava'nın filamenti var. yetmiş şor arkadaşlar bu. Gayet başarılı bir şekilde bastı. Artı yönleri harici olarak Ender üç S bire göre iki tane çift fan koymuşlar. Yani hem bu tarafta hem bu tarafta parçayı çift taraftan soğutuyor. Daha iyi baskı, daha kaliteli baskı almamıza olanak sağlıyor. Hot hand'i arkadaşlar sadece iki yüz altmış dereceye çıkıyor. Evet, makinenin bir tane negatifi olabilir arkadaşlar. O da kapasitif sensör kullanılması. Yani normal Ender üç S birlerdeki gibi C R Touch veya B L Touch kullanmıyor arkadaşlar. Kapasitif sensör kullanıyor. Ama bunu da şöyle düzeltmişler. Yaklaşık otuz altı yerden ölçülendirme yapıyor. Leveling yapıyor. Gayet de başarılı bir leveling yapıyor. Bir de arkadaşlar bunların altında mesela Ender üç S birlerde falan gördüğümüz gibi altta çevirmek için, tablayı düzeltmek için bir somun yok. Bunlar tablayı sabit yapmışlar. Sadece sensörle ölçüyorlar. Ve katmanları şöyle arkadaşlar. Bakın ilk katman.
Şöyle iki tarafı da gösterebilirim. Gayet başarılı bir katman attı. Bunun da videosunu görürsünüz. Yani tamam, C R Touch kullanmamışlar ama kapasitör sensörle otuz altı yerden bir ölçü alması gayet başarılı, gayet düzgün bir ilk katman elde etmemizi sağlıyor arkadaşlar. Şimdi şuna gelelim. Bunu mu alalım, şunu mu alalım? Bu videonun altında çok yorum gelecek biliyorum. İlk olarak şöyle. Bunun fiyatıyla aynı fiyatta ne var şu an? Ender üç Neo var. Ender üç V iki Neo veya Ender üç Neo, neyse Ender üç V iki Neo var. Ender üç V iki Neo ile bu seçim yapmak gerekirse diyen arkadaşlar var. Açık ara önde. Açık ara. Eğer Ender üç V iki Neo almayı düşünüyorsanız kesinlikle bunu alın. S bir'e gelirsek neredeyse S bir ile aynı makine. Yani bir yarışa girseler tam kafa kafaya finişi zorlayabilirler. Nedir? Bunun bir artısı tablası Ender üç S bir Pro gibi. Işığı var Ender üç S bir Pro gibi ama Ender üç S bir'de de C R Touch var. Bunda da kapasitif sensör var. Ama şöyle bir şey var arkadaşlar. Bu sensör de otuz altı yerden okuduğu için tabla seviyelemeyi gayet başarılı yapıyor. Görmüş olduğunuz gibi. Böyle sorular işte Ender üç S bir mi, Ender üç S bir Pro mu, şu mu bu mu demenize gerek yok. Mali durumunuz neyse. Yani Ender üç S bir ile aynı makine. Birebir kafa kafaya. Ama Ender üç Neo, Ender üç V iki Neo gibi makineler almayı planlıyorsanız kesinlikle bunu alsanız çok çok daha başarılı. Benim hoşuma gitti makine. Gayet başarılı, gayet düzgün bir makine. Arkadaşlar Elegoo Çin'de ünlü bir marka. Aslında bayağı yurt dışında, Avrupa'da çok satılan bir ürün. Fakat Türkiye'ye daha yeni yeni geliyor Elegoo. E bundan dolayı da Türkiye'ye yeni geldiği için fiyatlar gerçekten cazip, ucuz fiyatlar. Neden? Kendini tanıtabilmek için, ürünü tanıtabilmek için Türkiye ve yeni girdiği ülkelere böyle cazip fiyatlarla satılıyor. Bence alınabilir makine arkadaşlar. Evet, bazı arkadaşlar der Elegoo daha yeni Türkiye'ye geldi, yedek parçası ne olacak? Arkadaşlar zaten hani Ender üç S bir'lerle neredeyse yüzde doksan beşi aynı. Sadece Hotend'de bir iki değişiklik var. Onun haricinde nozzle'ından tutun da her şeyine kadar her şeyi aynı. Yedek parçasını çok rahat Türkiye'de bulabilirsiniz ki bunun da yedek parçaları zaten mevcut arkadaşlar. Evet, eğer bunu da almak istiyorsanız arkadaşlar aşağıda açıklamalarda kendi sitemde linki mevcuttur. Oradan rahatlıkla alabilirsiniz. Her türlü online, her türlü desteği sağlıyorum arkadaşlar. Evet, bu kadardı.
Makine hakkında yeterince konuştuk. Zaten çok fazla bir şey anlatmamıza gerek yok. Bilinen bir sistem. Bunun haricinde çok fazla bir e, değişikliği yok arkadaşlar. Evet, beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Lütfen arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Yorumlara da like atarsanız sevinirim. Tekrardan görüşmek üzere. Hadi hep beraber bir şeyler yapalım.
Bir şeyler yapalım Erbil'le. Sen de hayallerini oluştur evinde. Bir şeyler yapalım Erbil'le. Hadi bir şeyler yapalım Erbil'le. Bir şeyler yapalım Erbil'le. Sen de